Muhammed Mustafa hem şefi'al müznibindir Muhammed Mustafa. Vasfını bu resme tertip ettiler, ol mübarek nura tergib ettiler. Ah, hatta tenalü cennete ve naima. Es-salatu vesselam aleyke ya Resulallah. Es-salatu.
Kurtulmak demek, azat olmak demek, beri olmak demek. Peki neden azat olmak? Neden beri olmak? Neden kurtulmak? En başta günahtan beri olmak, günahtan azat olmak. Yani bir insan neye müptela olmuşsa günah olarak ondan kurtulması o insanın beratıdır. Bu yetmez tabii. Günahtan kurtulduktan sonra bu cehennemden kurtulmayı, cehennemin içindeki o azap çeşitlerinden kurtulmayı beraberinde getirir. Ve dahi Allah'ın ilahi elinden kurtulmayı ifade eder. Dolayısıyla yani sadece günahtan kurtuluş değil, aynı zamanda cehennemden de kurtulmak ve azat olmak demektir berat. Dolayısıyla işte bunun için bu bilinçle, bu şuurla inşallah bu geceyi ihya etmeye çalışacaksınız. Evet. Peki bu nasıl olacak hocam? Yani böyle yalın bir şey değil tabii ki bu. Önce bir insanın günahtan kurtulması için önce inabe gerekir. Nedir hocam bu? Allah'a yönelmek gerekir. Allah'a yöneldikten sonra günahtan tövbe etmek gerekir. Günahtan tövbe etmenin ben hükümlerini daha önceki derslerde çok ama çok anlattım. Şimdi hepsini bir çırpıda inan anlatamam. Sadece konuyu özetlemeye çalışacağım. Dolayısıyla vakiti iyi tasarruf etmem lazım. Onu
Kul huvallahu ehad, Allahü's samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Allahu Ekber.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve ehdina ve vafikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ey yerlerin ve göklerin ve kainatın her şeyin yegane sahip olan Ulu Allah. Ya Rabbi, sana ne kadar hamd etsek azdır Allah'ım. Aylar içerisinde mübarek üç aylarında, Şaban ayında, günler içerisinde mübarek kandil gecende, Berat gecende, mübarek cuma gecende. Ya Rabbi sen bizleri huzuruna kabul ettin. Evlerinde misafir ediyorsun Ya Rab. Bugün burada bu mabetlerde buluşturduğun gibi bizleri cennetinde de buluştur Allah'ım. Emeklerimizi zayi etme Allah'ım. Birliğimizi, dirliğimizi daim eyle Allah'ım. Senin yolunda, Kur'an'ın yolunda bizleri daim eyle Allah'ım. Allah'ım senin rızan için okunan Kur'anları, okunan hatmi şerifleri, burada yapmış olduğumuz az ve öz programımızdan, mevlidimizden, yavrularımızın okuduğu surelerden, hocamızın yapmış olduğu sohbetten, hasıl olan acır masubattan, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi Efendimizin, cümle peygamberlerin, ulemaların, müçtehitlerin, İslam'ı nesilden nesile taşıyanların, şehitlerimizin, şühedanın, kimi kimsesi kalmamış bir daha yok mu diyen din kardeşlerimizin de ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz. Sen haberdar eyle Allah'ım. Allah'ım senin rızan için şu anda şu mübarek gecen için, yaklaşan mübarek Ramazan'ın habercisi olan mübarek gecesinde senin mabetlerine koşan, senden medet uman, bizleri dinleyen ve duamızı amin diyerek iştirak eden cümle kardeşlerimizin, cümle ölmüşlerinin de ruhlarını bu ziyafetten okunan hatmi şerifin, bu programın sevabından haberdar eyle Allah'ım.